Selamun aleyküm. Kusura bakmayın, böyle biraz hızlı şey oldu. Ayarlayamadım giriş ekranımızı. Şimdi karşınızda mükemmel bir sinerjiyle geliyorum. Yine bir elf sinerjimiz var. Fakat bu sefer elf sinerjisine ekstra parçalar koyuyoruz. Bu parçalar ne? Daha önceki videomda eğer izlediyseniz orada sadece elf sinerjisi ve 3 tane nişancı vardı. Farklı farklı şeyler vardı. Biz onu değiştiriyoruz şu anda. Yine bir elf sinerjimiz olacak. Bu arada bu seferki bugünkü oyunumu bilgisayar üzerinden oynuyorum. Yani bu şekilde elimde sürekli telefon böyle bakıyordum sizlere. Artık yüzünüze bakayım istedim. Daha güzel olur. Şöyle bakacağım şimdi sizlere ne almam gerektiğini. Az önce Eudora'yı kaçırdım, unuttum almayı ya. Aklımdan kaçtı şimdi. Neyse. Şimdi bu build'imizde şöyle bir olayımız var. 4 tane tank koyacağız. 6 tane elf koyacağız. Bu şekilde mükemmel bir sinerjimiz olacak. 6 tane elften zaten biz bir tane bir 3 hani şeyi iritelebiliyorsunuz. Irithel de keza bir elf zaten sinerjisi. Mia da böyle. Mia ve Irithel ekstra geldiği zaman biz bir tane sinerjiden nişancı sinerjisini bazen yakalayabiliyoruz. Ama bunun için önce biraz lose serisi yapmamız gerekiyor. Başlangıç olarak çok da güçlü bir oyun şeyimiz yok. Yani bir sinerjimiz yok. Başlangıçta çok güçlü değiliz. Fakat ileride gerçekten çok güçlü oluyoruz. Bunu size söyleyeyim. Şimdi şöyle bir bakalım. Diğer arkadaşlar da bir gelsinler. Bitirelim. Ne gelecek bize? Mia geldi. Güzel. Mia'mız da gelsin. Şu anlık daha yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle bir bakalım diğerleri neler almışlar. Bizim gibi yapan var mı? Şu anda gözüken yok. Bizim gibi yapan yoksa bu gayet işimize yarayacak bir durum olacak. Bu sinerji biraz sıkıntı. Her zaman yapamayabilirsiniz. Ama size şöyle bir şey diyeceğim. Dediğim gibi ben de her zaman biliyorsunuz. Sıkıntı yapmayın. Her türlü alırsınız. Yeter ki kendinize birazcık güvenin. Neden? Her türlü koşulu kendi lehinize çevirebilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin bir avantajınız olacak. Her türlü koşulu kendimizi kendi lehimize çevireceğiz. Şimdi şöyle bir bakalım, bakalım, bakalım. Bize ne gelecek? Bu arkadaşlara satacağım. Yine bir ihtiyacım olan bir şey gelmedi. Şunları satalım. Başta yine bir gold gelsin diye düşünüyordum ben. O yüzden aslında başta satmamıştım ama biraz bekleteceğim. Biraz bekleteceğim. Duruma göre güzel bir sinerji yapacağız.
Bu arada arkadaşlar her gün yayınım saat 10'da akşam gece 10'da başlıyor. Hem 3'te yazıcılara da merakınız varsa oradan da bir şeyler ürettiğim şeyleri boyuyorum. Mesela şöyle hatta çaktırmadan da göstereyim sizlere. Mesela şu bir Spider, daha bugünkü yayında boyadım bunu. Bu bir Spider-Man. Bir de ekstra bir Pikachu'muz vardı mesela. Bunu boyadım. Gayet güzel böyle tatlı şeyler var. Yayınlara siz de gelirsiniz alttaki linke tıklayarak sizler de beni orada destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda da YouTube'a da lütfen abone olup destek vermeyi de unutmayalım. Bu şekilde ben sizlere daha çok video atabilirim. Daha çok hevesli olabilirim en önemlisi. Şuradan bize bakalım ne gelecek ne kalacak. Şimdi diyeceksiniz ki Beleri'yi niye almıyorsun? Biz zaten çok defansif aslında bir şey yapıyoruz. O yüzden Beleri'yi almıyorum. Şu anda ben Mia'nın üzerine en azından verebileceğim bir tane itemim olsun diye Vahşi Savaşçı'nın öfkesinden aldım. Mia'yı çünkü arka planda uzakta tutmaya çalışacağım. Mümkün mertebe uzakta kalacak. Uzaktan uzaktan güzel güzel dövmeye çalışacak. Şuradan Baxia'yı alıyorum. Şuna da Mia'ya da verelim şunu. Lolita'yı niye vermiş ki? <laughs> Şöyle bir level daha basacağım. Şunu da alta koyacağım. Şimdi neden şu arkadaşları şöyle, hatta şöyle yapayım. Bir saniye. Şunu da şöyle yapalım. Tamam. Şimdi Eudora bizim için çok önemli. Neden? Eudora'nın üzerine birazcık item koyacağız. Daha çok tek atacak bir Eudora yapacağız. O şekilde düşünüyorum. Şimdi Eudora'yı 3 tane tankın arasına koymamın tek bir sebebi var. Şimdi bu tank sinerjimizde kalkan veriyor ve kalkanlar yığınlanabiliyor. Yani yığınlanmaktan kastettiğim kaç tane tank etrafında varsa o ortaya kahraman koyuyorsunuz ya, o kahraman onlara tek atıyor arkadaşlar. Hem canı çok oluyor. Büyük, bu şekilde Eudora gibi bir karakter bile çok fazla damage verebiliyor. Bu da işinize gelecek bir durum olacak. Orada iki arkadaşımız da bir şey yapamadı elemana. Of şuraya bak, bir sürü şey geldi aslında da almayacağız. Şöyle bir aratalım. Tigreal geldi, Vale geldi. Vale'da şimdi anlatacağım. Nedenini, neden alacağımı anlatacağım. Şimdi Vale'ı ben şöyle Baxia'nın yerine bir koyayım. Neden diyeceksiniz. Hatta şunu da şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Baxia'nın yerine koydum şimdilik. Çünkü ekstra bir tane daha bir karaktere yıldız verecek. Bu sinerjiyi de unutmayın. Bunun yine yanına ek olarak yapacağız bunu. Duruma göre sürekli değiş tokuş da yapabiliriz. Önemli olan önce karakterlerimizi 2 level falan yapabilmek. Ne kadar çabuk 2 level yaparsak bizim avantajımıza gelecek bir durum olacak.
Şimdi bakalım tekrardan bir insanları da kontrol edelim. Bizim gibi yapan yok ama ortak karakterler alanlar var. Neyse, sıkıntı yok. Bu build'i yapabilirsiniz. Biraz zor dediğim gibi, gold'unuzu mantıklı kullanacaksınız yine. Orada olmayan bir sinerji. Yani burada bulamayacağınız bir sinerji. Selena'yı da şöyle bir alalım şimdilik. Şöyle ben Eudora'ları alacağım. 2 level yapıp böyle geriye çekeceğim. Tamamdır. Hatta şunu da ben satabilirim. Selena'yı şimdilik satacağım. Hem 20 gold'umuz olsun istiyorum. Aa pardon, One One varmış. Ya ben bilgisayardan oynamaya alışkın değilim. Bunun One One'ı ben Lolita diye koyuyorum. Hatta düşünüyorum ya, diyorum niye 2 tane var, hani 3 yani 2 level olmuyor diye düşündüm ama neyse. Şu büyü can çalmasını da Eudora'ya verelim. Büyüsel bütün itemleri Eudora'ya yükleyeceğiz. Hatta buna eğer bulabilirseniz bir tane de büyü tılsımı, hani şu kitap oluyor ya, onu mutlaka alın. Tavsiyem. Çünkü gerçekten iyi bir item oluyor. İkisi beraber çok güzel iş yapıyor. Şimdi şu arkadaşları şöyle bir ikişer level yapalım. İhtiyacımız olan ne varsa alacağız. Lolita da geldi. Güzel. Şimdi Lolita 3 level olabilir erkenden. Tigreal'ı da 2 level kendisi yapacak. Ortaya koymadığımız kahramanları ben şöyle bir ayırayım. Şu iki karakteri de koyunca 4 tane tankımız olacak. Gold'umuz da güzel yerinde. Şunu da hemen satalım. Yani normalde Carmilla ve Alice'de alıp aslında hani ikili olarak şey yapabilirsiniz ama ben genelde build'lerimde hani seçici davranmaya çalışıyorum. Mantıklı olanı yapmaya çalışıyorum. İkili daha güzel oluyor bana. Eudora ile Vale mesela. Daha iyi iş yapıyor diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum, karar sizin, sizler de ona göre bir sistem uygulayabilirsiniz. Şöyle bir bakalım tekrardan. Durumumuz çok kötü değil. İyiyiz aslında. Erkenden bir karakteri 3 level yapabilirsem ki bunlardan istediğim zaten Lolita'ydı ve Lolita 3 level oldu. Çok güzel. Şimdi şöyle Baxia köşede kalsın. Şunu da şöyle yapalım. Lolita erkenden 3 level oldu. Çok iyi abi. Çok iyi. Erkenden 3 level yapmamız güzel oldu. Bana hem çok avantaj sağlayacak tank olarak. Çok fazla damage tutabilecek. Şöyle bir bakalım. Güzel ultilerini koy bakalım. Koy. Şu Martis'i de satalım. Şöyle şu arkadaş arkadan bizi dövüyor ama güzel. Dayanabildiğimiz kadar dayanalım. Dayanabildiğimiz kadar dayanalım. Tamamdır. Ne kadar az yenilirsek, puan kaybedersek bizim için o kadar iyi.
Şimdi 51 canımız var. Bir anda comeback yapacağız. Bir de size söyleyeyim. Bir anda comeback yapıyoruz. Şöyle Mia'yı da alayım. Benim bakalım. Selena'yı alacak. Yani alırım da almasına. Şu anlık değil. Şu anlık değil. Şu anda ortaya koyabileceğim zaten karakterler var. Bir level yaptım. Veil için yeter de artar bize. Mia'ları alacağım ama. Tamamdır. Mia da 3 level olabilir. Erken level basmıyorum. Ben size daha önceden de şu taktiği söylemiştim. Erkenden level basmayın. Neden? Çünkü en azından karakterlerinizi 3 level ve üzeri yapabiliyorsunuz. Bu yüzden güzel bir durum. Biraz yenileceksiniz evet ama sonrasında çünkü sağlam bir şekilde kasmış olacaksınız. Şöyle bakalım. Buradan başka bir şey düşmedi bize. 51'e kadar düştük. 1, 2, 3, 4. hatta 5. seçme sırası bizdeymiş ya. Uf, 5'teymişiz. Ben çok yenildik diye sanıyordum ama. Şöyle bakalım. Şuradan bize nişancı sinersine eğer kalırsa alırım. Ki kalacak. Güzel. Nişancıyı aldık. Bu ne demek oluyor? Biz Irithel'i koyduğumuz zaman ortaya artık nişancılar da yani Mia ve Irithel ekstra daha fazla vuracak. Bunu unutmayın. Bu da ufak bir şey olsun. Aranızda hani bir trick, bir numara olsun. Çünkü güçlü bir sinerji yapıyoruz. Ve bu güçte yapmanız gerekenlerden bir tanesi de mantıklı sinerjileri almanız. Şimdi ben şuradan 2 level yaptım şu arkadaşı. Hemen şöyle şuraya da koyayım. Tamamdır. Hatta şunu şöyle yapalım. Bunu da en arkaya alalım. Şimdi bu şekilde Mia hem buradan hem de buradan kalkan alacak. Eudora keza 3 yerden birden kalkan alıyor. Canları şimdi göreceksiniz zaten Eudora'nın daha fazla bir canı olmuş oldu. Böyle kalkanları güzel güzel istediğiniz şekilde yapın, koyun. Bakın ortaya hep 2 level olduğu için Veil ve Eudora'dan Elementary sinerjisinden bize Tigreal'imizi 3 yıldız yaptı. Ve bunlar tanklıyorlar, ölmüyorlar. Ölmediği gibi arkadan bizim Eudora ve Mia işi götürüyor. Yani işte bunun mantalitesi bu. Baksanıza aslında Tigreal de sağlam damage vurmuş bu arada. Neredeyse Mia'dan fazla vurdu. Helal sana be Tig. Vallahi iyi. Ben bu kadar vuracağını düşünmemiştim. Şimdi bakalım. Hala bir tane Mia gelmedi. Mia'yı bekliyorum açıkçası. O yüzden almak istemiyorum. Johnson'ı da şöyle alalım. Dur şöyle pardon geriye koyacağım. Bir el daha basayım. Eudora geldi. Tamam. Bunu satacağım. Mia'yı 3 yıldız yapmak istiyorum level basmadan önce.
Arka planda hem yerim çok güzel açılacak hem de Mia yani sağlam karakter, güçlü vurur. Şöyle bakalım. Şunu da biz Lolita'ya vermişiz. Tamam, Lolita'da kalsın. Fiziksel damage aslında vuran of Thamus. 5 gold. 5 gold gelince var ya çok mutlu oluyorum. Böyle karakterlere gelip şey yapıyoruz ya. Yalnız çok fena gitti ya. Bu sefer sağlam yedik. Bir an önce bizim Mia'yı üçleyip ortaya Johnson'ı koymam gerekiyor. Yoksa oyunu çevirebilmem çok zor olacak. Biraz fazla bekliyorum farkındayım ama yapmam lazım. Mia'nın damage'i çok önemli benim için. Eudora geliyor hala. Eudora da güzel. Yani kötü değil. Kötü değil. Ah, sonunda Mia geldi. Güzel. Mia'yı de 3 level yaptık. Sırada Eudora'mız var. Böyle 20 gold'a kadar ben böyle bir bakayım. Eudora'dan bir tane daha geldi. Süper. Bir Eudora'ya Eudora da 3 yıldız olacak. Şimdi bu durumda bizim ihtiyacımız olan bir tane Johnson, bir tane de Eudora acil olarak. Şimdi bakın Eudora'ya kendisi zaten 3 yıldız verdi. Bunu da 3 yıldız yaparsam deli gibi ortada herkes neredeyse 3 yıldız gibi gözükecek. Şimdi şuradan işte bu olması gereken. Bunu da Eudora'ya vereceğiz. Can çalma olarak bir de buradan da Elf sinersin, tamamdır. Bizim olayımız artık tamam. Şunu da ben Tigreal'e vereyim. Şimdi bu dakikadan sonra benim hem nişancı sinerjim var hem de elf sinerjisi ekstra bir tane daha var. Yani Eudora'yı da üçledik. Oo süper. Ben şuradan Johnson'ı koyacağım. Johnson'a ben buradan elf sinerjisini vereceğim. Neden? Şimdi bu sinerji gittiği zaman, daldığı zaman ortaya bir anda şey veriyor. Damage veriyor. Fazla bir damage veriyor. Ortaya yani Johnson gidiyor ya. Gittiği zaman çarptığı kişiler bütün herkese elf sinerjisinden dolayı bir yansıma hasar veriyor. O yüzden Johnson'a veriyorum. Hem canı da yüksek olacak şimdi 2 yıldız. Çok sağlam bir şekilde damage'ini bakın hepsine vermeye başladı. Çok güzel bir damage veriyor başlangıç olarak. O arada bizim arkadaşlarımız da arkadan arkadan dövmeye başlayacak. Tabi daha sinerjimiz tam değil. Dayanabildiğimiz yere kadar dayanmamız lazım. Şu arkadaşı da aldık. Tamamdır. Güzel. Olayı güzel çevirmeye başladık. Bu dakikadan sonra bize acil bir tane Iritel lazım. Iritel'i almamız lazım. Hem Elf için hem de nişancı sinerjimiz için. Bu şekilde Mia da çok güzel vuracak. Johnson da 2 level oldu. Süper. Şimdi bize bakalım. Biraz gold'umuz biriksin. Biraz gold'umuz biriksin. Şöyle bir bakalım ne varmış, ne varmış.
Şöyle karşıya bir bakalım. El sinerjisini yapan başka, bizden başka kimse yok. Bu güzel bir avantaj. Ama Irithel alan var mı? Gözüme çarpan Irithel hala kimsede yok gibi duruyor sanki. Evet, Irithel hala yok. Tamam. Bu güzel bir avantaj. Irithel'in olmaması adamlarda. Çünkü bize de hala gelebilme avantajımız var. Bu arada Eudora'yı niye Eudora falan diyorsunuz belki de aklınızdan ama Eudora çok sağlam damage vuruyor. Bakın göreceksiniz zaten. Şurada ben açık tutayım. Yani bu sinerji gerçekten süper bir sinerji. Bütün damage'i zaten Eudora ve Mia deli gibi veriyor ve Mia daha hala nişancı buff'ından yararlanmadı. Sadece sinerji olarak elf takılıyoruz. Bir de bunun diğer türlü olanı düşünün. Selena'yı da alalım biz şimdilik. Bir tane Selena ortaya koyarım. Beleri'yi almayacağım. Dediğim gibi bu sefer de çok fazla defansif oluruz. Yani damage veren şu iki arkadaştan fazla bir tane daha ekstra bir damage'imiz veren bir çıksın yani. Selena'yı da aldım. Ekstra arka planda beklesin. Çünkü aciliyet yok şu anda Selena'yı koymamın. Bir Irithel olsa Irithel için level'da basar koyarım o sinerji için. İşte bunun sıkıntı. Şimdi bizim bu Gato'yu dekart etmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü alan damage'i yiyeceğiz sürekli. Sıkıntı. Yani bu arkadaş bizi çok zora sokacak. Bayağı şeyleri aldık ama 8 canımız kaldı. Bunu avantaja çevirebilir miyiz? Göreceğiz. Şöyle bir bakalım. Şu sondaki erkek arkadaş da çok kötü oldu ya. Bize en azından 8 canımız kalmışken ekstra bir kapasite alabilirdim. O denk gelmeyecek gibi duruyor. Irithel geldi burada. Var altta ama kapasiteyi alırlar. Aldılar. Ben de Irithel'i alırım o zaman. Hiç beklemek istemiyorum çünkü Irithel'e gelmeme gibi ihtimali de var. Ben yani geç gelebilme ihtimali var. Çok az canım var. Ben riske girmek istemiyorum bu konuda. Şöyle level'ımı basacağım ve direkt Irithel'i ortaya koyacağım. Şöyle yapacağım hatta. Şu şimdi şöyle bir yer değiştirelim. Şöyle yapalım. Neden böyle yaptım? Şu arkadaş da böyle kalsın. Hatta böyle yapalım ya. Aynen aynen. Şimdi Mia'yı uzak tutmam lazım. Mia uzaktan tek başına böyle sessiz sessiz vurması lazım. Bizim şu arkadaşlar burada fight yaparken en azından alan damage'ine karşı biz şu iki arkadaşı safe'lememiz lazım. Buraya koydum tanka önüne çünkü ekstra bir en azından damage, pardon kalkan alabilsin diye. Ama yine de geldiler Mia'nın üzerine ya. Böyle bir şey var mı arkadaş? Gelme Mia'nın üzerine işte. Hah. Neyse az önce yenildiğimiz arkadaş bizi artık alamıyor. Bu güzel bir durum.
<clears throat> Bayağı arkadaş gitti. 4 kişi kaldık. Şöyle Tig'i alırım. Ekstra şöyle bir bakayım. Yapacak bir şey yok. Şimdi bana bir level basıp ardından Selena'yı da ortaya koymam gerekiyor. O yüzden bir gold'umuzu bir sabit tutalım. Biraz bekletelim. Yani Veil'ı çıkartıp bunu koyabilirim. Ama o zaman ekstra o bir yıldızı Irithel'i 2 yıldız yaparak ortaya görmeniz var. Irithel çünkü Irithel de çok güçlü bir karakter. Onu 2 yıldızlı Irithel benim işimi bayağı görür. Her sinerjisinden ziyade yani onu tamamlayayım diye de düşünmeyin ama Irithel çok sağlam bir demeç verirse ki veriyordur. Şu anda şöyle göstereyim. Veriyor. Irithel bayağı bir damage'ini veriyor. Bakın Mia arkaya koymamın sebebini anladınız değil mi Mia'yı? Mia köşede takılıyor ve kimsenin ruhu duymadan damage'ini veriyor. Bakın Irithel'in bir yıldızlı Irithel, yani aslında oyunda 2 yıldız oldu. O bile çok sağlam damage verdi burada. Şurada ben gold'umu basmayacağım. Şöyle aratacağım. Şöyle bakacağım tekrardan. Irithel bir tane daha geldi. Gayet güzel. Şuradan bir de ayna düşerse Irithel'i hemen 2 yıldız yaparım. Selena'yı öyle koyarım. En azından Selena da aradan 2 yıldız olarak ortaya denk gelmiş olur. Karina mı Selena mı? Yani ikisi de olabilir. Karina daha iyi aslında bu durumda. Bunu şöyle satıp ben Karina'yı alayım. Aynen Karina'yı alayım. Şuradan biz bunu almamız lazım. Bu bir. Bunu ben Mia'ya arka planda vereceğim. Mia köşede kalacak çünkü. Damage'ini sağlamca vuracak. Şimdi artık level'ımızı basabiliriz ve bu arkadaşı da ortaya koyalım. Şimdi bizim ekstra maalesef Irithel'i 2 yıldız yapamadım. O biraz sıkıntı. Ya da bir Karina da 2 yıldız olmadı. Eğer Irithel'e 1 yıldız verirse çok güzel olur. Çünkü Irithel Karina'ya göre çok daha efektif bir hero. Bu build'de öyle diyeyim. Bu arada tekrar söylüyorum. Lütfen yayınlarıma gelip de oradan da destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben her gün saat akşam 10'da yayın yapıyorum. Hem Mobile Legends Chess oynuyorum, hem sıralı giriyorum arada ve hem de 3D printer'dan, 3D yazıcımdan sizlere bir şeyler üretip onları boyuyorum. Tekrardan söyleyeyim. Sizler de hem böyle eğlenceli sohbetlerimize de gelirseniz mutlu olurum. 1 vs 1 kaldık. Şöyle bundan sonra artık aratacağım.
Bakacağım, aratacağım deyip de hiçbir tane gelmedi. Şu arkadaşları satacağım. Sırf Irithel'e 2 level yapabilmek için yapıyorum bunları. Gelmedi arkadaş. Gelmedi. Maalesef bir tane Irithel gelmedi. Çok fazla şey yaptım. Ne Irithel geldi ne Karina geldi işin kötüsü. Neyse, sinerjimiz tam. Oo, işte bu kötü oldu. Beni izlemiş ve Mia'yı çekti. Bu çok sıkıntı oldu. Ama damage'imiz sanırım yeter diye düşünüyorum. Yine de bir bakacağım. Şu bize eğer ultiyi kullandırtırırsa çok iyi olacak. Güzel. Kullanıyor. Tamamdır. Güzel. Güzel. Bu arkadaşı da elemiş olduk. Ama kalkanı varmış. Tamam. Tamam. Bu biraz bizi zorlayacak. Hemen ölmeyecek. Irithel'de 2 yıldız oldu. Selena'yı da böyle alacağım. Neden Selena'yı alacağım? Eğer 2 yıldız olursa direkt Selena'yı Karina'nın yerine koyabilirim. Irithel'imiz de 2 yıldız oldu. Şu arkadaşa bakalım. Bu bize tekrar çekecek. Şöyle yapacağım. Bu sefer. Aynen öyle. Böyle bir değişiklik yapacağım. Hatta şöyle yapacağım. Neden böyle yaptım? Çünkü şimdi Franco'su bizim Vale'ı çekecek. Aynen öyle. Vale'ı çekti ama biz Aurora'yı unutmuşuz. Neyse. Eyvah eyvah yine çekti bizi. Sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Ama toplar mıyız? Topluyoruz ya. Gayet güzel topluyoruz diye düşünüyorum. Şu arkadaşı da elerse süper. Tamamdır. Biz bu oyunu kazandık. Arkadaşlar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Eğer bu dakikaya kadar hala buradaysanız çok sağ olun. Çok teşekkürler. Yensek de yenilsek de çok sağ olun yani. Mutlu oldum. Ben şuradan hemen şunu alayım. Kapasiteyi alayım. Şimdi ekstra bir kahraman daha koyacağım bu arada. Bu kahramanımız da durumumuza göre ne alabiliriz onu düşünüyorum. Şimdi bir sinerjimiz gözümüzün önüne gelsin. Ondan sonra seçelim. Mesela ben şu anda İmparatorluk sinerjisini alabilirim. İmparatorluk olarak alabilirim. Yahut da büyücü, imparatorluk, şunu alayım. Cloud'u koyarım ortaya şimdilik. Şöyle bir bakayım. Selena geldi. Şöyle bir bakayım. Lancelot geldi. Lancelot'u değil de aynen böyle yapacağım ya. Böyle yapacağım. Ekstra bir tane daha en azından sinerjimiz olmuş oldu.
Cloud da güçlü bir hero. Sağlam damage verir. Nişancı sinerjisinden dolayı da bir de kritik de vuracak. O da güzel olacak. Ben şurada güzelce damage'imizi verelim. Bakalım yeniyor muyuz? Aynen öyle, yendik. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Artık bu sefer ölür müsün kardeşim? Sonunda öldü. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu güzel sinerjiyi siz de yaparsanız beni de hatırlamayı unutmayın. 6 tane elf, 4 tane tank ve 3 tane de nişancı sinerjimiz oldu. Böylece Mystic'e çok rahat bir şekilde kasabilirsiniz. Mystic'te de dünya sıralamasına kadar gidebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Altta da linki paylaşacağım. Lütfen oradan da tıklayıp DLive'a da gelirseniz çok mutlu edersiniz beni. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.